Canlarım, öncelikle hepinize geçmiş olsun diyorum. Tyt sınavını bitirdik artık. Bizim burada yapmamız gereken tek şey artık TYT'yi bir kenara bırakıp AYT'ye yönelme. Sizden rica ediyorum, moralinizi bozmayın. İyi geçmişse de rehavete kapılmayın. Bakın, iyi geçmişse rehavete kapılmayın. Kötü geçmişse moralinizi bozmayın. Çünkü bizi bekleyen daha önemli bir sınav var. O da yarınki AYT sınavıdır. Türkçe, matematik, sosyal, o durum nasıl değerli arkadaşlarım? Seviye nasıldı? Yorumda belirtin bana. Bir de tarihten hangi sorular geldi? Ben sınava girmedim önünüze geçmemek için. Onunla ilgili de bana bilgi verirseniz sevinirim. Zor muydu, kolay mıydı, orta mıydı? Ben yorum yapmayacağım. Çünkü yarınki sınavı etkileyebilir. Bundan dolayı ben sorular hakkında yorum yapmayacağım. Zor şey miydi? Yani moralinizi bozacak hiçbir şeye ben imza atmayacağım değerli arkadaşlarım. Sizin moralinizi bozmayacağım. Sizin moralinizi bozmayacağım. Dediğim gibi iyi yapanlar rehavete kapılmasınlar. Kötü yapanlar moralini bozmasın. Çünkü her şey AYT'de belli olur. Anlaştık mı değerli arkadaşlar? Yani eminim ki 5'te 5 yapmışsınızdır. Ben sizlere güveniyorum zaten. Artık her şey AYT'ye kaldı. AYT için de birkaç paylaşım daha olacak. Sonrasında zaten görüşeceğiz değerli arkadaşlar. Yani zorlandığınız ders hangisiydi? Matematik miydi, Türkçe miydi, sosyal miydi? Bazı arkadaşlarla konuştum, öğrencilerle. Bazıları matematiğin, bazılarının ise sosyalin zor olduğunu söylediler. Bakalım değerli arkadaşlarım. Yorumda belirtin hangi sorular geldi diye orada konuşalım. Tamam mı? Canlı yayın açamıyorum. Moralinizin bozulmasını hiç istemiyorum. Çünkü yarın çok önemli bir sınav var. Tamam mı? Moralinizi bozmayın. Yarınki sınav her şeyi ortaya çıkaracak. Anlaştık mı canlarım? Şimdi dikkat edin kendinize. Biraz dinlenin. Kimseyle konuşmayın. Sorular hakkında yorum yapmayın. Konuşmayın değerli arkadaşlarım, tamam mı? Biraz dinlenin, rahatlanın ve yarınki sınava odaklanın. Anlaştık mı? İyi yapanlar rehavete kapılmasın. Kötü yapanlar moralini bozmasın. Yarın her şey belli olacak. Tamam mı? Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Yarınki sınav için başarılar diliyorum. Birkaç AYT denemesi daha çözeceğiz. Ne olur ne olmaz. Hadi görüşürüz.